Selamun aleyküm cümleten. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Hadi Hayatını Aydınlat isimli podcast'ime hoş geldiniz. Geçen podcast'imde kelime-i tevhid kavramını konuşmuştum. Bu hafta da kelime-i şehadet, yani şehadet, şahitlik kelimesi ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hatırlatmak istiyorum daha doğrusu. Rabbim söyleyeceklerimi sizlere doğru söylememi ve sizin de dinleyeceklerinizi doğru anlamanızı nasip etsin inşallah. Hepimizin bildiği Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani kelime-i şehadet olarak bildiğimiz ve dinimizin tevhidden sonraki temel kabullerinin, yani imanın şartlarının başında gelen kelime. Aslında bakıldığında imanın şartlarından olmasına rağmen birçoğumuzun anlamını bilmeden kullandığımız bir kabullenmedir. Ama ilginçtir ki neyi kabul ettiğimizi veya neye şahitlik ettiğimizi bilmeden kullanıyoruz. Peki ne demektir bu kelime-i şehadet ve Kur'an'da temeli nedir diye bakacak olursak. Kelime-i şehadet tam okuduğumuz şekliyle Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Ama kelime-i tevhid, yani başlardaki la ilahe illallah olarak inandığımız ve ikrar ettiğimiz Allah'tan başka ilah olmayışı tabii ki Kur'an'da direkt bu şekilde geçer. Ama kelime-i şehadet kısmı, yani peygamberimizin şahitliği konusu Kur'an'da direkt bu şekilde geçmemekle beraber ama peygamberimizin elçi ve kul olduğuna dair olan inancımız ve şahitliğimiz Kur'an'ı incelediğimiz zaman tabii ki bununla ilgili ayetleri görüyoruz. Ayetleri paylaşmadan önce ne anlama geldiğini bir hatırlayalım. Eşhedü en la ilahe illallah, yani görmüş gibi şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, yani yine görmüş gibi şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Hepsini birden söyleyecek olursak eğer, ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Yani kelime-i tevhid ile başlıyor desek yanlış söylememiş oluruz sanırım. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadette yaptığımız ve bildiğimiz kabullerimizin teyidi manasındadır. Yani Allah'ın tekliği, yani ondan başka ilahın olmadığının ikrarı ve Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğudur.
Peki Kur'an-ı Kerim'de delil var mıdır diye bakacak olursak Allah'ın tekliği yani tevhid ile ilgili ayetleri zaten geçen podcast'te paylaşmıştım. Bu hafta peygamberimizin yani Hz. Muhammed'in peygamberliği ve kim olduğuna dair ayetleri incelemek isterim. Kur'an-ı Kerim'i bu konuda incelediğimizde Ali İmran suresi 86. ayette Estağfirullah, yani kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırım. İman edip peygamberin hak olduğuna şahit olduktan ve hakikatin bütün kanıtları kendilerine geldikten sonra der. Yine Maide suresi 48. ayet Estağfirullah. Sana da kitaptan onun yanında bulunanı doğrulayıcı ve onu denetleyip güvenilirliğini sağlayıcı kitabı hak olarak indirdik. O halde onlar arasında Allah'ın indirdiğiyle hükmet. Hak'tan sana gelenden uzaklaşıp onların keyiflerine uyma. Ve yine başka bir ayet Ahzab suresi 45. ayet. Ey peygamber, estağfirullah. Ey peygamber, biz seni bir şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Bu ve bu ayetler ve bunun gibi diğer birçok ayetlerden de anlıyoruz ki evet, Hz. Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Ve biz de Müslümanlar olarak bunu kabul ve tasdik ediyoruz. Benden bugünlük bu kadar. Beni sabır ile dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kayıtta hatam varsa lütfen beni affedin. Çünkü acemiyim bu konuda daha henüz. Çalışıyorum daha güzel kayıt yapabilmek için. Onun için lütfen affedin. Amacım sizlerle doğru yolda yürümek. Dediğim gibi Allah izin verdiği sürece buradan hatırlatmaya devam edeceğim inşallah. Kendinize bir iyilik yapın ve kimseye değil Allah'ın kelamına, bize güzellikleri anlatan Kur'an-ı Kerim'e gelin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.